Merhabalar. %40 engelliliğiniz varsa bu size hangi hakları taşır? %40'da 860 euro vergiden düşebiliyorsunuz. Yani çalışma hayatındaysanız ve Steuererklärung, Almanca söyleyeyim, yaptığınız zaman 860 euro geri iade alabiliyorsunuz. Bunun ötesinde %40'ın büyük getirileri yok. %40'a sahip olan kişilere Gleichstellungsantrag yapmalarını öneriyorum. Bunu bağlı bulunduğunuz yerdeki Arbeitsamt'a başvurarak yapıyorsunuz. Bu size iş hayatınızda az da olsa bazı hakları getiriyor. Bu nedir? Eğer ki işveren size çıkış verirse siz koruma altında oluyorsunuz. Bu durumda Integrationsamt devreye girip bu çıkışın yerinde olup olmadığını denetler. Yani haklarınızı arar. Bunun ötesinde iş yerinde ihtiyacınız olan malzemeler size verilmek zorundadır. Farz edelim ki bir masa başında çalışıyorsunuz, bir ortopedik sandalyeye ihtiyacınız var ve sandalyeniz ortopedik sandalye olarak size iş yerinde sunulma durumunda. Ve bunun için de yine Integrationsamt devreye girer ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda bir liste hazırlar. Bu listenin doğrultusunda da ihtiyacınız olan size sunulur. Evet, %40'ın getirisi bu kadar. %40 ağır engellilik değil, %40 sadece engelliliğe giriyor. Bunun da altını çiziyorum. Kimlik verilmiyor %40'ta. Sadece %50'den sonra engelli kimliğine sahip olabiliyorsunuz. Bu ara eğer öffentliche Dienst'te çalışıyorsanız, yani memursanız Beamtelerin özellikle 3 gün tatil hakları var. Bazı öffentliche Dienst yerleri, devlet memurları bu 3 günlük tatil hakkından da yararlanabiliyor. Yani Beamtelere uygulanan özel bir durum bu. %40'la 3 gün fazla izin hakları oluyor. Hoşça kalın, doğru bilgiyle olun.